Vallahi yaylalara doğru yola çıkayım dedim. Kendimi nerelerde buldum ya. Şu ileride balık tesisi var. Burada da kanyon varmış. Kanyona doğru gidiyorum. Abi burada da martılar yaşıyor ya. Bol bol balık yiyor herhalde bunlar. Neyse şöyle kanyona doğru gidiyoruz bakalım hadi. O yine manyak bir yere geldik ama. Bakalım ne var burada. Vallahi kanyonu bulduk. Şu arka taraftan gideyim, burada bir tesis var. Alabalık üretim tesisiymiş. Bakalım. Ula bebeler yüzüyor vallahi canım çekti. Neyse ben şu işlerimi halledeyim. Kanyon yürüyüşü yapmadan şurada bir buz gibi suya girelim. Bir de balık aldım şimdi. Bir alabalık. Ondan sonra yemek videosu yapalım mı? Neyse boş verin. Burada alabalıklar var. Buradan canlı istediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Alayım bari temizleyeyim, ne yapayım. Aa, bunlar somondu değil mi? Somon, şuradakiler de alabalık. Kardeşim balığımı da hazırlamış. Eyvallah. Yine mekanı kurduk. Şu arada kanyon var. Kanyona gireceğiz. Bunu da yarın yapayım. Yarın sabah kanyondayız. Evet, şimdi balık temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi karavanda bile olmayan balık pişirme aparatı. Karavanda şunu balığı pişirebilir misin? Hop. Alın size güzel bir alabalık. Temizleyelim şunu bir ya. Vay vay, taze taze. Daha yeni çıkmış. Hadi bakalım ben bunu bir temizleyeyim. Evet dostlar, temizlemek için keskin bir bıçak lazımdı. Bu bayağıdır kullanmıyordum bunu. Wood Design'a teşekkürler. Şu bıçağımızı bir deneyelim.
Oh be, denizdeki o bayram kalabalığından kurtulduk. Vallahi böyle. Şurada kanyon. Bu gece burada konaklayacağım. Bakalım şuradan patika yolu varmış. Patika yoluyla kanyonu devam. Şu suyun devamına bir bakacağız. Artık şuna inandım dostlar. Ben geldiğimde hiç araba yoktu burada. Ben gittiğim yerde <laughs> herhalde birilerini çekiyorum ya. Ayağım uğurlu mu geliyordu? Nedir? Şuradaki arabalara baksanıza. Şu yabancı plaka. Motosikletinden tut. 35, İzmir, Ordu. Bütün illerden var. Hepsi buraya geldi ya. Ben kimse olmasın istedim ama maalesef böyle oldu. Neyse, bunlar akşam 8 gibi çeker gider. Ondan sonra gene kalırız burada tek başımıza. Dostlar, bu berrak suları hiçbir zaman denizlerde göremeyeceksiniz. Zaten göremezsiniz de. Şurada uçuşan yusufçuk böceklerini görüyor musunuz? Şahane ya. Onları izlemeye bile gelinir buraya. O kadar çok ki. Gel. Gel gel. Sizin de nasibiniz varmış. Gel. Gel bakalım, gel gel. Şunlara bak ya. Dur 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 dur. Açayım da ondan sonra ye. Dur. <laughs> Şu sarı çok fena ha. Arabada böyle mama bulundurmak iyi bir şey ha. <laughs> Şuna bak şuna. Şşt. Sabah erkenden şöyle bir kanyonu gezelim. Haydi bakalım. Her yerde Yusufçuk var. Havada uçuşuyorlar. Güzel bir patika. Evet, burada bir tane bent yapmışlar. Şuradan karşıya geçelim. Oo, kuşlar uçurdu. Yapıyorsun ha.
Abi buraları bile mahvetmişler ya. Şuranın güzelliğine bak. Şuralara bak. İçip içip atıyorlar biliyor musun? Bunları buranın yerlileri yapıyor abi. Bunları böyle gelen gezen kampçı adam yapmaz. Evet dostlar, bayağıdır telefonla çekmiyor zaten, paylaşım yapmadık. Buradan devam edelim. Şuraya bakın. Bu kanyon böyle gidiyor. Şu tarafa doğru. Telefon çekmeyince çok güzel oluyor. Hadi devam edelim. Vallahi bir sahile daha doğru gidiyor. Şuranın güzelliğine bak. Her yerden kaynak su çıkıyor. Şöyle. Buraları bile pisletmiş adamlar ya. Of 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 of. Suyun berraklığına bak. Of diyor, of. Vaktim olsa buraya devam etsek. Şu suyun tadına bir bakalım. Buranın suyu gerçekten güzel ya. Of, harika. Bu kanyonun girişinde de böyle güzel bir tesis var. Alabalık tesisi. Mutlaka bir alabalık yiyin. Böyle güzel oturma yerleri var. Keyifli bir yer. Suyun berraklığına bakın, dibi gözüküyor ya. Selamünaleyküm. Eşek kardeş. Burada güneşte niye duruyorsun sen ya? Ha? Hadi görüşürüz. Ne zaman görüşeceksek.